İdeal bir devlet nasıl olmalıdır? Ve bu ideal devlet sayesinde tüm yurttaşlar mutluluğa nasıl ulaşacaklar? Büyük İslam filozofu Farabi bu soruyu cevaplamak için erdemli şehir modelini geliştirdi. O, ideal devleti tüm organları mükemmel bir uyumla çalışan sağlıklı bir insan vücuduna benzetir. Bu vücudun kalbi, yani yöneticisi, hem bilge hem de ahlaken en üstün kişidir. Yöneticinin temel görevi, evrensel ilkelerden aldığı aydınlanmayla toplumu yönlendirmektir. Bu devlette her birey doğal yeteneklerine ve bilgisine göre bir konuma sahiptir. Tıpkı vücuttaki organlar gibi herkes toplumun genel uyumuna katkıda bulunarak kendi görevini yerine getirir. Bu yapının amacı her bir yurttaşı nihai hedefe ulaştırmaktır. Farabi için bu nihai hedef bütün şehir halkının mutluluğa, yani saadete erişmesidir. Bu saadet aynı zamanda dünyevi refahın dışında ruhsal olgunluk ve ilahi hakikate yakınlaşmadır. Mutluluğa giden yol ise doğru bilgiyi anlamak ve ona uygun yaşamaktan geçer. Bu durumu her üyesinin ortak bir armoni için çaldığı bir orkestraya benzetebiliriz. Orkestradaki her bir ses bütünün güzelliğine hizmet eder. Adalet, herkesin hak ettiğini alması ve üzerine düşen görevi yapmasıyla sağlanır. Kısacası Farabi'nin devleti, bilgiye, erdeme ve hiyerarşik bir işbirliğine dayanan ruhsal bir organizmadır. Peki sizce günümüzdeki yöneticiler de Farabi ile aynı yönetimsel kaygıları paylaşıp buna göre bir siyaset iklimi inşa edebiliyorlar mı? Kanalımıza destek olmak isterseniz videolara yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.